Cümleyi uygun şekilde tamamlayan ifadeyi bulacağız. Heavy rain caused A or N in many areas of the country last night. Sağanak yağış dün gece ülkenin birçok bölümünde nokta noktaya neden oldu. Sağanak yağış neye neden olmuştur? Bakalım seçeneklere. B şıkkında drought, kuraklık demek. Bunu eledik. C şıkkı avalanche, çığ demek. D şıkkı earthquake, deprem demek. A şıkkında flood, sel demek ve sağanak yağış sele sebep olur. Bu yüzden doğru seçenek A şıkkıdır. Cümleyi uygun şekilde tamamlayan ifadeyi bulacağız. We should blah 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 to protect the environment. Çevreyi korumak için şöyle şöyle yapmalıyız diyeceğiz ve amacımız burada çevreyi korumak olduğu için bu boşlukta da olumlu bir ifade olması gerekli. A şıkkı pollute water sources, su kaynaklarını kirletmek denmiş. Kirletmek dendiği için A şıkkını eledik. B şıkkı cut down trees, ağaçları kesmek, eledik. D şıkkı wear fur, kürk giymek yani hayvanları avlamak, yine eliyoruz D şıkkında. C şıkkı use rechargeable batteries, tekrar şarj edilebilir piller kullanmak denmiş. Yeni pil alıp diğerlerini atmaktansa şarj edilebilir piller kullanmak çevreyi korumaya fayda sağlayacaktır. Bu yüzden doğru seçenek C şıkkıdır. Diyalogta verilen cevaba uygun soru cümlesini bulacağız. Cevap şöyle. I keep the environment clean, turn off the water when brushing my teeth and ride to school. Çevreyi temiz tutarım, dişlerimi fırçalarken suyu kapatırım ve okula bisikletle giderim. Baktığımızda bunların hepsi çevreyi temiz tutmak, suyu fazla kullanmamak, araçla değil de bisikletle gitmek, çevreye fayda sağlayacak şeyler, doğayı korumak için uygulanacak eylemler. Sorulara bakalım. A şıkkından what is the most dangerous natural disaster? En tehlikeli doğal afet nedir diye sorulmuş. Bu sorunun cevabı değil. C şıkkı what do you think about air pollution? Hava kirliliği hakkında ne düşünüyorsun denmiş. Zaten bir fikir belirtmiyor, ne yaptığını söylüyor. C şıkkını eledik. D şıkkı what are the main reasons of global warming? Küresel ısınmanın ana sebepleri nelerdir denmiş. Doğrudan küresel ısınma ile ilgili bir durumda yok. B şıkkı what do you do to protect the environment? Çevreyi korumak için ne yaparsın diye sorulmuş. Cevap olarak da ne yaptığı belirtilmiş. Doğru seçenek B şıkkıdır.
Cümleyi uygun şekilde tamamlayan ifadeyi bulacağız. People cut down trees for agricultural use and building houses. So blah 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 will be a great danger in the future. İnsanlar tarım amaçlı ve ev yapmak amaçlı ağaçları kesiyorlar. Bu yüzden de nokta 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 gelecekte büyük bir tehlike olacak denmiş. Yani bu tehlikenin ağaçların kesilmesiyle ilgisi olması gerekiyor. A şıkkı soil contamination, toprağın kirlenmesi demek. Eledik. B şıkkı overhunting, aşırı avlanma, fazla avlanma, yine eliyoruz. C şıkkı extinct animals, nesli tükenen hayvanlar. D şıkkı deforestation, ormanların yok olması demek. Ağaçları fazla kestiğimizde başımıza gelecek olan budur. Dolayısıyla doğru seçenek D şıkkıdır. Which picture shows the disaster? Hangi resim afeti göstermektedir diye sorulmuş. Cümleye bakalım. The volcanic eruption destroyed the area around the mountain. Volkanik patlama dağın etrafındaki alanları yok etti denmiş. Volkanik patlama dendiği için doğru seçenek B şıkkıdır. Which one of the following completes the list best? Aşağıdakilerden hangisi listeyi en iyi şekilde tamamlar diye sorulmuş. Listeye bakalım. Ways to prevent pollution. Kirliliği önlemenin yolları denmiş. Nelermiş bunlar? Use energy saving light bulbs. Enerji tasarruflu ampuller kullan. Reuse, reduce and recycle. Yeniden kullan, kullanımını azalt ve geri dönüştür. Use eco-friendly products. Çevre dostu ürünler kullan. Seçeneklere baktığımızda B şıkkında leave the fridge door open for too long. Buzdolabı kapısını uzun süre açık bırak denmiş. Bu enerji tasarrufu sağlamaz bize. C şıkkı put batteries in the rubbish bin. Pilleri çöpe at denmiş. Çöpe atmaktan ziyade geri dönüştürülmesi gerekli. D şıkkında take long showers to save water. Su tasarrufu yapmak için uzun süren duşlar al, banyoda uzun süre kal denmiş. Bu da tasarruf yapmaz, israfa neden olur. A şıkkı use shopping bags, not plastic bags. Alışveriş çantaları kullanın, poşet torba kullanmayın denmiş. Doğru seçenek A şıkkıdır. What is Peter's purpose of using public transportation? Peter'ın toplu taşımayı kullanma amacı nedir diye sorulmuş. Bakalım cümleye. Peter usually uses public transportation when he goes to work. He is eco-friendly.
Peter genellikle işe giderken toplu taşımayı kullanır. O çevre dostudur denmiş. Toplu taşımayı kullandığı zaman ne oluyor? Kendi kişisel aracını kullanmadığı için hem yakıt tasarrufu sağlamış oluyor hem de egzoz gazı azaldığı için hava kirliliğini azaltmış oluyor. Seçeneklere bakalım. A şıkkında to stop water shortage. Su kıtlığını durdurmak için denmiş. Bunun su kıtlığıyla doğrudan bir alakası yok. Bu yüzden A şıkkını eledik. B şıkkı to save toxic waste. Zehirli atıkları biriktirmek için denmiş. Bunu da eledik. D şıkkı to increase energy use. Enerji kullanımını arttırmak için denmiş. Bunu da eledik. Çünkü bir enerji tasarrufu söz konusu. C şıkkı to prevent air pollution. Hava kirliliğini önlemek için denmiş. Doğru seçenek C şıkkıdır. Which picture describes a sentence in the speech bubble? Hangi resim konuşma balonundaki cümleyi anlatmaktadır diye sorulmuş. The volcanic eruption has destroyed the forest and all the houses in the area around the mountain. Volkanik patlama dağın etrafındaki ağaçları ve evleri yok etti denmiş. Volkanik patlama dendiği için doğru seçenek B şıkkıdır. Find a false matching. Yanlış olan eşleştirmeyi bulun denmiş. Birinci resim earthquake, deprem doğru. İkinci resim flood, sel doğru. Dördüncü resim tsunami, tsunami doğru. Üçüncü resim drought, kuraklık demek. Ama resimde avalanche yani çığ verilmiş. Bu yüzden doğru seçenek D şıkkıdır. Which question has no answer in the text? Hangi sorunun yanıtı metinde yoktur diye sorulmuş. A şıkkı when did the tsunami take place? Tsunami ne zaman oldu diye sorulmuş. Ne zaman sorusunun cevabı metinde var. It was 26 December 2004. 26 Aralık 2004'tü denmiş. C şıkkı where did the tsunami take place? Tsunami nerede oldu diye sorulmuş. Nerede sorusunun cevabına bakarsak eğer Phi Phi Don Island in Thailand. Tayland'daki Phi Phi Don Adası denmiş. C şıkkının yanıtı var. D şıkkı what was the weather like? Hava nasıldı denmiş. Bu da yine we were lucky because the weather was fantastic. Şanslıydık çünkü hava harikaydı şeklinde yanıtlanmış metinde. B şıkkı how long did the tsunami last? Tsunami ne kadar sürdü diye sorulmuş. Ne kadar sürdüğüyle ilgili bir bilgi yok. Bu yüzden doğru seçenek B şıkkıdır.
Which one is false according to text? Metne göre hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkı, Steve went on holiday with his parents. Steve ailesiyle birlikte tatile gitti denmiş. Baktığımızda metne, after breakfast we went to the beach. Kahvaltıdan sonra plaja gittik. While my parents were sunbathing, ailem güneşleniyorken denmiş, yani ailesi var. A şıkkı doğru. B şıkkı, a helicopter pilot came to rescue him. Bir helikopter pilotu geldi ve onu kurtardı denmiş. Metne baktığımızda suddenly we heard a voice of a helicopter. The pilot saw us and rescued us. Aniden bir helikopterin sesini duyduk. Pilot geldi ve bizi kurtardı denmiş. B şıkkı da doğru. D şıkkı, Steve was in the sea when tsunami struck. Tsunami olduğunda Steve denizdeydi denmiş. Ailesinin olduğu cümleye bakarsak, while my parents were sunbathing, ailem güneşlenirken, I ran straight into the crystal clear water of Phi Phi Don Island in Thailand. Ben doğrudan Tayland'daki Phi Phi Don adasının kristal temizliğindeki sularına girdim diyor. Yani denizde olduğunu biliyoruz. D şıkkı da doğru. C şıkkı, his parents lost their lives in the disaster. Ailesi bu afette hayatlarını kaybetti denmiş. Metnin sonlarına doğru baktığımızda and last I heard my mom's voice, Steve, you're safe. Ve son olarak annemin sesini duydum. Steve, güvendesin diyordu. Yani annesi yaşıyor, ailesi hayatını kaybetmedi. Bu yüzden yanlış olan C şıkkıdır.